Günaydın arkadaşlar. Bugün Bozkır Tarihinin Meseleleri dersinde genetik ve ırk tartışmalarına gireceğiz. Daha önceki dersimizde Oder arkadaşımız ırk konusunu inceledi. Daha sosyolojik olarak ırkın ne olduğu, ne anlamamız gerektiği, hatta var mı konularına temas etti. Sosyolojik bir bakış açısıyla bizlere bunları anlatmaya çalıştı. Biz o kısma girmeyelim. Zaten biliyoruz. Bildiğimizin ötesinde de bir şey yok arkadaşlar. Sürekli hatta var mı yok mu noktasında nasıl tarif edebileceğimiz değil de gerçekte ırk diye bir şey var mı veya ne anlamalıyız? Dil ile mi eşitlemeliyiz? Bir insanın biyolojisiyle ilgili bir şey midir ırk? Her halükarda bunu arkadaşlar tespit imkanımız yok. Irkın değil de daha önceki etnik oluşum tartışmalarında gördüğümüz üzere toplumsal bir bilinç ile bir araya gelmiş toplulukların, etnosların var olduğunu <clears throat> görmek durumundayız. <clears throat> Çünkü dil olarak bakarsak çok değişik insanlar, <clears throat> dil çünkü aktarılan, sonradan alınan bir öge, <clears throat> çok değişik kökenden insanların aynı dili konuşabildiğini bugün Amerika örneğinde, <clears throat> hatta Latin Amerika örneğinde ve tabii başka yerlerde gördüğümüz üzere, Rusya'da falan gördüğümüz üzere değişik kökenlerde insanlar bir dili konuşabilir ve zaman içinde o dilin esas sahibi olan ulusun içinde eriyebilirler. Sonuçta o ulus değişik kökenlerde insanları barındırmış olur. Bu da biyolojik bir karşılığa gelmez. Daha üst aşamaya taşıdığımızda hiç gelmez zaten. <clears throat> Dil ailelerinde örneğin Hint-Avrupa ailesinden bahsetmiştik. Şimdi iri yarı bembeyaz ya da pespembe İsveçliler ile karakuru Hindistan nüfusunu aynı dil ailesinden kabul ediyoruz ama aynı ırktan bir Hint-Avrupa ırkı tasarlayabilir miyiz? Mümkün değil bunları yan yana koymak. Benzer şekilde işte dünyanın en beyaz insanları olan Finlilerle sarı insanlar olan Korelileri, Japonları aynı Ural-Altay dil ailesi içinde yan yana getiriyoruz. Bir Ural-Altay ırkından mı bahsedeceğiz? Herhalde mümkün değil. Eğer Ural-Altay dil topluluğu var ise bu bir dil topluluğudur.
Bir ırktan bahsedemiyoruz. Tek bir dili konuşan insanların daha asude köşelerde kalmış olan topluluklar da dil ile biyolojik kökenler uyuşabilir. Fakat bizler dünyanın en hareketli kısımlarıyla, Avrasya bozkırlarıyla meşgulüz. Bizim uğraştığımız yerlerde bu yok. Kaldı ki arkadaşlar böyle İrlanda gibi, <clears throat> Japonya gibi <laughs> yerler de dahil olmak üzere buralarda da insanların üst üste binen katmanlardan oluştuğunu, dünyanın neredeyse hiçbir yerinde doğru dürüst böyle dil ile biyolojik kökenin üst üste bindiği safi ırk diye bir tanıma dünyanın neredeyse hiçbir köşesinde ulaşamadığımızı görüyoruz. <clears throat> Dolayısıyla bunları o tartışmaya bırakalım. Var mıdır yok mudur? Biz daha çok sosyal bilinç ile etnik yapının oluştuğu düşüncesi etrafında. Tabii ki arkadaşlar dil bu sosyal bilincin oluşmasında ilk derste, ikinci derste gördüğümüz gibi en önemli etmen. Çünkü bunun oluşması için iletişim gerekir. İletişimin olmadığı yerde o sosyal bilinç iletişim etkileşime bağlıdır. Olmazsa olmaz. Dolayısıyla dil mecburi olarak bulunacaktır. Fakat <clears throat> aynı dili konuşan insanların, bu noktayı ayırmanızı rica ediyorum. Aynı dili konuşan insanların aynı kökenden gelme şartı diye bir şey yok. Bunu ayıralım. Evet, dolayısıyla genetik yapıda da arkadaşlar böyle bir durum var. Daha doğrusu biyolojik kökenle dilin uyuşma işi genetik yapıda karşımıza çıkıyor. Nedir? Son yıllarda gittikçe karşımıza da oluyor. Biz evet tarih bölümüyüz. Dili görüyoruz, sosyolojik konuları, paleoantropoloji konularını görüyoruz. Bir türlü tarihe dönemiyoruz. Arkadaşlar <laughs> genel Türk tarihini tarif ederken en başta bütün sosyal bilim alanları içinde en zor olanı, çünkü bütün bilim alanlarını sadece sosyal bilim değil, bütün bilim alanlarını kendisine hizmetkar kılan bir bilim dalı olduğunu <clears throat> genel Türk tarihinin söylemiş idik. Başka tarih alanlarından bizim farkımız bu. Evet, bizim hiçbirimizin bir dilde ustalaşmasını kimse beklemeyecek. Hiçbirimiz bir genetikçi kadar genetik öğrenmeyeceğiz. Bir sosyolog kadar sosyolojiyi öğrenmeyeceğiz. Fakat biz bunlara tanış olacağız. Mesleğimizde <clears throat> tanış olarak bunlardan istifade edeceğiz. En azından istifade etmesek bile karşımıza bir metinler geldiği zaman arkadaşlar biz bunlara tanış olacağız, aşina olacağız.
Hızlı okuyup geçmeyeceğiz. O çünkü bizim okuduğumuz, anlattığımız konuyu açıklayan ögelerden biridir. Biz o açıklayıcı şeyi okumazsak konuyu anlayamayız demektir. Bu yüzden en azından tanış olma noktasında bunu bir giriş olarak kabul edelim. Yoksa bizler elbette genetikçi olmayacağız. Ben de yani çok fazla okuma yapıyorum. İnanılmaz sayıda fazla okuma yapıyorum ama hiçbir zaman ben de genetikçi olmayacağım ve bu mesleğin ayrıntılarına vakıf olamayacağım. Başka işte mesaim bunu engelliyor. Bir genetikçi olma imkanım yok. Tarihçiliği tercih ettim. Tarihçi olarak kalma niyetindeyim. Fakat genetiği dediğim gibi kullanmak zorundayım meslek olarak. Sizlerin de değişik çalışmalarınızda işte karşınıza çıktığı zaman bunu anlayabilmeniz için diyorum bir giriş yapalım. Meraklı olan arkadaşlar buradaki girişle yetinmez, daha ileri okumalar yaparlar. Temelinden başlayarak mantığı nedir bunun, topluma uygulanmasındaki ölçütleri nelerdir? Bunları isteyen arkadaşlarımız daha ayrıntılı olarak okuyabilirler, öğrenebilirler. Evet arkadaşlar, canlılar atalarından, anne babalarından aldıkları genetik kod dediğimiz DNA'larında bulunan genetik kod dediğimiz molekül dizimlerini taşıyorlar. Bizler Homo sapiens türüyüz. 46 kromozomumuz var. Homo sapiens var, alt türleri var. Homo sap var, Homo saman var, Homo sap ile saman var. Değişik türlerimiz var. 46 kromozom taşıyoruz. Bunlar çift. Çift olmak zorunda değil mi? Bir anneden bir babadan geliyor. Her bir genetik belirleyici olan kod çift arkadaşlar. İkisini birden taşıyoruz ama ikisini birden göstermiyoruz. Bunlardan birisi baskındır. Baskın olan öbürünü örter veya ikisi birlikte baskındır. İkisi bir gözükür. Bir de baskın olmayanı taşıyor olabiliriz. Nasıl bir şey? Şimdi anneden çocuk doğuyor. Toplam 4 gen alacak değil mi? İki anneden iki babadan. Fakat 4 gen taşıyamıyor. 2 tane de gen taşıyacak. O zaman anneden gelenlere A ve B isimlerini verelim. Babadan gelenlere de C ve D isimlerini verelim. A, B, C ve D şeklinde 4 tane gen var çocuğa gelecek olan. Bir bizim arkadaşlar şimdilik müdahil olamadığımız, karar veremediğimiz, belki hiçbir zaman da bilimin başaramayacağı bir şey. Bu dört genden herhangi ikisi seçiliyor.
Bir ihtimal hesabı var dolayısıyla. Bir tarafta A ve B, öbür tarafta C ve D. Bunlardan bir ikili alacak çocuk. A ile C'yi alır, A ile D olur. B ile C olur, B ile D olur. O zaman 4 değişik kombinasyon çıkıyor değil mi karşımıza? Yani 4 değişik ihtimal var anne ve babadan alınan genlerin. Şimdi annedeki gen AA, babadaki BC olduğu zaman anne aynı geni taşıyor, başka bir gen yok. Anne AA taşıyor, baba CD taşıyor. O zaman AC ve AD olmak üzere 2'ye iner ihtimal. Bunlardan arkadaşlar A, B, C ve D'den baskın olan hangisi ise ve girdi ise o kendini gösterir. Diyelim mavi göz geni M olsun, siyah göz, kara göz geni de G olsun ya da kahverengi göz K olsun. Annede KK var ya da diyelim annede M ve K var. Siyah göz geni arkadaşlar baskındır. Annede M ve K, yani mavi göz geni de taşıyor, kahverengi geni de, fakat öbür mavi göz geni gizli gen taşıyor ama göstermiyor çünkü baskın değil. Siyah göz geni baskın. Anne M ve K taşıyor. Baba M ve baba da M ve K taşıyor. İkisi de kahverengi gözlü anne ve baba. Fakat ikisi de gizli gen olarak M, M taşıyorlar. Şimdi dörtte bir ihtimali nazara aldığımızda anneden M, babadan K. Çocuk kahverengi olacak. Anneden M, babadan M, çocuk mavi gözlü olacak. Anneden K, babadan K, çocuk kesinlikle kahverengi. Anneden K, babadan M, çocuk yine K baskın olduğu için kahverengi gözlü olacak. Dolayısıyla 4 durumun üçünde arkadaşlar anne ve baba ikisi de kahverengi gözlü ama ikisi de gizli olarak mavi göz geni taşıyor. Dörtte bir ihtimalle bu çocuğun mavi gözlü olarak doğma imkanı var. Fakat anne veya baba ikisi de KK, her iki geni de KK olsaydı hiçbir şekilde çocuk mavi göz geni taşımıyor olacaktı. <clears throat> İşte bu dörtte bir hesapla anneden gelen iki gen ile babadan gelen iki genin kombinasyonlarına dayalı olan dörtte bir ihtimalle, bu ihtimalde sonucu tabii ki baskın olan gen belirliyor. Çocuğun durumu neye benzediği ortaya çıkar. Bunlar tabii biyolojik özelliklerini ben oradan girdim daha rahat anlaşılması için. Biyolojik özelliklerini gösteren genler, bir de kimlik numarası olan işte genler var. DNA'larda kodlanmış bulunan, atalardan alınan birer kimlik numaramız var. Kütük numaramızı içeren o nüfus cüzdanlarındaki görürsünüz. Aile no, kütük no var. Bir de sizin kimlik kendi numaranız var değil mi? Hepsi birbiriyle bağlantılı. Sizin o numaranız o kütüğe bağlı. Burada da arkadaşlar DNA kodlarımızda atalarımızdan gelen işte kütüklerimiz yazılıdır, kayıtlıdır. Evet. Arkadaşlar demin söylediğim saf olarak mümkün değil. Şu noktada biz şeyden girelim. Günümüzde virüs diyoruz, mutasyon geçirdi. Ney? Virüsün DNA'sında değişiklikler oldu. Başka ortamlara uyum sağlamaya başladı. İşte geçen kış ne diyorduk? Yazın gelince 26-27 derecede bu virüs hemen ölüyor açık havaya çıktığı zaman. Dolayısıyla Mayıs sıcaklarında bu virüs ölecek diyorduk. Virüs kendini geliştirdi. DNA'larını geliştirdi ve daha sıcağa dayanıklı hale geldi. Ve sıcak ülkelerde de yayılmaya başlandı. Bu beklemediğimiz bir şeydi. DNA'sında değişiklik oldu. Bu işte mutasyon. İnsanlarda da bu oluyor. Şimdi bilmem fi tarihinde falanca Polinezya'daki falanca adaya bir grup insan sal üzerinde çıktı. 15-20 kişilik kadınlı erkekli bir grup kaçarak düşmanlarından bir adaya sığındı 9000 10.000 sene önce. Orada yaşamaya başladılar, çoğaldılar, o adanın halkını teşkil ettiler. Bunlar safi bir nüfus değil mi? Onlar 15-20 kişinin hepsinde akraba olduğunu düşünelim. Başka kökenden kimse yok aralarında. Fakat bunların içinde arkadaşlar yine birisi bir çocuk mutasyonla doğdu. Bir gen değişikliği oldu. Orada o genetik kodlardan farklı olan bir kod türedi. Ve o çocuk ve onun çocukları bunu taşımaya başladılar. O zaman arkadaşlar daha sonra biz incelerken eğer bunun yaşını tespit edebilirsek ne ala. Bu insanlar 9000 sene önce oraya taşındı. 7000 sene önce de bu genetik mutasyon gerçekleşti. Bu çocuk bunlara ait. Bu yaşı Mutasyonun nerede olduğunu, dünyanın başka yerlerinde olmadığını, oraya has olduğunu vesaire değişik verilere sahip olabilir isek tamamdır. Öbür türlü ne yapacağız? Bu adada iki türlü halk var. İki halkın karışımı. Niye? DNA'lar bunu gösteriyor. Farklı bir DNA kolu var, alt grubu var. Bir tarafta farklı bir topluluk var. Burada iki topluluk karıştı diyeceğiz. <clears throat> Bunu tespit edemediğimiz noktada arkadaşlar bu sonuca geleceğiz. İşte dünyanın geri kalan kısımlarında ki en küçük adada bile bu mümkün iken dünyanın geri kalan kısımlarındaki durum budur. Şimdi Türklerin en çok taşıdıkları diyelim gen R grubu, R genleri, R1A ve R1B, daha çok Batı Türklüğü R1A taşır, Doğu grubunda R1B baskındır. Şimdi bunun arkadaşlar ortaya çıkışı R'nin 45 bin sene gibi bir geri zamana gidiyor. Üstelik sadece Türkler değil, R haplotiplerini, haplogruplarını taşıyanlar sadece Türkler de değil, Türklerden başkaları da bunu taşıyorlar. O zaman ve aynı zamanda R'den olmayan Türkler de var. Biz konuyu bu şekilde incelememiz, görmemiz gerekiyor. Arkadaşlar şimdi tabii 15-20 sene önce daha sanki ortada hiç kimse bilmiyor, insanlar cahil, genetikçiler her şeyi biliyor. Çok kötüye kullanımlar gördük, haberler yapıldı. Türkiye'de aslında Türk yok, herkes ayrı bir kökten geliyor. Dünyanın hiçbir yerinde arkadaşlar böyle bir şey yok. Bu Türkiye'de Türk yok, şurada şu yok. Dünyada o zaman hiçbir milliyet yok. O noktaya geleceğiz. Herkes karışık. Herkes karışık değil arkadaşlar. Evet, belli bir nispette topluluklar karışırlar. Fakat topluluklar başka bir daha önceki topluluğun soyundan gelir. Onu devam ettirirler. Bu yüzden her bir topluluğun, her bir en azından dil bilincine sahip olan topluluğun geriye doğru tarihlerini binlerce yıl öteye götürüyoruz. Şimdi günümüzde böyleydi de 3000 sene önce farklı mıydı? Hep daima böyledir arkadaşlar. Dolayısıyla böyle bir şey yok. İşin doğasında çünkü genetik yapının farklı olması var. Öbür türlü aynı olsaydık herkes birbirine benzerdi. Herkes birbirinin kopyası gibi sokaklarda birbirinin kopyası olan insanlar, aynı insanın gençliği, çocukluğu, ergenliği, yaşlılığı, herkesin birbirine benzediği bir <laughs> dünyada yaşıyor olurduk. Bu hiçbir şekilde mümkün Değil, vaki değil, dünyada öyle bir şey yok. Öbür taraftan dolayısıyla arkadaşlar şimdi genetik sonuçlarım geldi. İşte %5 oranında Alman çıktım, %25 oranında Çinli çıktım. Yok bilme. Arkadaşlar bunun yani bir genetik yapının bir etnos ile eşleştirilmesi dalga geçmek. Belki bazı şirketler, <laughs> bununla uğraşan şirketler müşterinin daha kolay anlayabilmesi için, kötü niyetli olmamak üzere müşterinin daha kolay anlayabilmesi için böyle eşleştirebilir. Fakat arkadaşlar bir genetik kod bir milliyetle eşleşmez. Bir milliyette bir milliyete kendini mensup hisseden insan nüfusunda yaygın olan genler vardır. Bu başka bir şeydir. Bir genin bir milliyetle eşleşmesi bambaşka bir şeydir. Dolayısıyla eğer öyle bir şey görüyorsanız yani basitleştirerek bir açıklama yapmaya çalışmıştır. Çoğunlukla bunlarda bulunan bir gendir demeye getirmiştir <clears throat> arkadaşlar. Ya da dalga geçiliyordur. Başka bir şey değil. Dolayısıyla öyle falanca %20 oranında Türkmüş, yüzde bilmem 40 oranında bilmem Mısır Arapmış, öyle şeyler genetik olarak mümkün olmayan şeyler. Aksine dediğimiz gibi Araplar arasında daha yaygın olan genler vardır. Ama bu gen Rusların arasında da vardır. Arkadaşlar demin söylediğim R haplotipleri bakın Kamerun'da da var. Afrika'nın genelinde yok. Zaten olamaz da. İnsanlık Afrika'dan türemiş. A dolayısıyla A ile başlıyor. Mutasyon yaşanmış, B olmuş. Mutasyon yaşanmış, C ortaya çıkmış Asya'da. İşte Moğollarda hakim olan mutasyon işte D'yi ortaya çıkartmış. Kendi içinde A1 çıkmış, A1A, A1B çıkmış, A1A çıkmış. Kendi içinde alt grupları oluşmaya başlamış. Altın altı oluşmuş milyarlarca insanlardan bahsediyoruz. Böyle numaraların habire arttı. İşte R1, A1, B, R, C, 2, D gibi uzar gider bunlar arkadaşlar. Dolayısıyla eğer biz Afrika'nın ekvator, Batı Afrika'da ekvator ülkesi Kamerun'da biz R haplotiplerini görüyor isek hiçbir şey bizi şaşırtmamalı. Ha bu oraya bir göçle gitmiştir.
Belki muhtemelen Yeni Taş Çağı'nda, çünkü daha eskiye gitmiyor. Yeni Taş Çağı'nda muhtemelen Akdeniz dünyasından, işte İspanya'dan aşağıya inen, Fas üzerinden güneye doğru giden bazı topluluklar tarafından oraya taşınmıştır bu gen diyoruz. Genelde görünmediği için. Durum bu arkadaşlar. Genetikten <laughs> anlayacağımız, anlamamız gereken bu. Peki o zaman bize bir şey, bir ipucu vermiyorsa niye uğraşıyoruz? Arkadaşlar, geçmişteki kaynaklara yansımayan tarihi okuyabilmemiz için vesilelerden, fırsatlardan birisi bu. Demin söyledik ki Kamerun'da, Afrika'nın ortasında, batısında olan ekvator kuşağındaki Kamerun'da R haplotipi görülüyor ise biz bunu kullanıyoruz ve oraya Avrupa'dan, Avrupa'ya da